Ben de şunu vurayım ya.
Uy.
Tekrar bir ceza.
Çok güzel bir ceza çıkmış. Görelim. Keyif olmadan olur mu ya?
Benim kulağım büyükmüş aşkım ya. Vallahi acır lan.
Hiçbir şey olmaz. Saçın olsa saçına yapıştırırım.
Ne yapıyorsun? <laughs> Vallahi acırdı lan. Bak. Allah'ım. Yeminle çok kötü acıyor. Zevk alıyorsun değil mi?
Kokuyor ya.
Hem su yaptın. Hem şaka mı yapıyorsun?
<laughs> Bir bağırsan da duysak diye uğraşıyorum ama. Tin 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 tin.
Allah'ım sana geliyor. Karnım daha kötüymüş ha.
Çekeyim mi? Çekeyim mi?
Çek lan.